Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Tatil Kuşağı'nın ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda TÜSİAD'ın eski başkanı Bülent Eczacıbaşı'nın Hürriyet gazetesine verdiği bir mülakattaki bazı cümleleri sizler için alıntı yaptım ve bu cümlelere katılmadığımı sebepleriyle anlatacağım. TÜSİAD aslında İstanbul sermayesinin, Beyaz Türklerin bir anlamda hükümetler nezdinde daha etkin olabilmek için merhum bu anlamda Sakıp Sabancı'nın, yine İbrahim Bodur'un kurucu üyeleri arasında yer aldığı TÜSİAD'ın etkinliğinin giderek azaldığı, sessiz kaldığı bir dönemde eski TÜSİAD Başkanı ve aynı zamanda TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu üyesi, TÜSİAD'ın aksaçlarından benim de şahsen tanıdığım ve çok hürmet ettiğim, Türkiye'nin de aslında sadece iş adamı kimliğiyle değil, entelektüel kimliğiyle de Eczacıbaşı Modern Müzesi, eşi Oya Eczacıbaşı hanımefendi ile birlikte Türkiye'nin kültür ve sanatına dönük katkılarını hiçbir zaman yadsıyamayacağımız önemli bir isim Bülent Eczacıbaşı. Ancak Bülent Eczacıbaşı başta olmak üzere TÜSİAD'ı TÜSİAD yapan değerlerden TÜSİAD üyelerinin, TÜSİAD eski başkanlarının nasıl uzaklaştıklarını da gösteren bir program olacak. Kendi söyledikleri ve aslında Türkiye'nin reel politik olarak hukuk ve demokraside geldiği nokta, gerilediği nokta ile bir araya getirdiğimizde bu kopuşu ifade etmiş olacağım. Keşke Bülent Bey'e haklısınız diyebilseydim. Programın başlığını bu defa yanılıyorsunuz Bülent Bey dedim. Bakalım Bülent Bey ne demiş, onu önce bir irdeleyelim. Türkiye 2010'lu yılların ilk yarısına kadar dünyanın parlayan yıldızı sıfatına layık görülecek kadar olumlu bir ekonomik performans sergiledi. Dünyada yatırımcıların gözdesi oldu. Sonra bir bozulma dönemine girdik. 15 Temmuz'daki darbe girişimi bu süreçte dengeleri daha da bozan bir dönüm noktası oldu. Evet, Türkiye'nin 2010'lu yılların başına kadar, hatta 2012-13'e kadar çok hızlı bir büyüme dönemine girdiğini kabul ediyoruz. Avrupa Birliği ile üyelik müzakerelerinin başlangıcı olan 1 Ocak 2005 tarihi Türkiye için dönüm noktasıydı. Hepimiz Kopenhag kriterlerinin, Avrupa Birliği'nin siyasi kriterlerinin Türkiye adına önemli açılımlar getireceğini, Maastricht kriterlerinin ekonomide önemli bir dönüşümü işletmelerimiz, sanayi sektörümüz, tarımımız, turizm, bütün bu alanlarda çok ciddi fırsatları da beraberinde getireceğini, Türkiye'nin yabancı sermaye akınına uğrayacağını ifade ettik ve o dönemde yine Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının Yine o gün Başbakan olan Erdoğan'ın yanında Dışişleri Bakanı olan Abdullah Gül'ün, Ekonomi Bakanı olan Ali Babacan'ın ciddi anlamda Avrupa Birliği perspektifine inanan ve bu yönde adımlar atan bir dönemi hep birlikte yaşadık. Gazeteciler, yazarlar, aydınlar, akademisyenler, sivil toplum kuruluşları, iktidarı ve muhalefetiyle Türkiye tam bir dayanışma örneğiyle AB yolunda önemli adımlar attı. Bugün istisnaları A, B, C bendi şeklinde başlayan Z harfine kadar giden 170-180 defa değişiklik yapılan Kamu İhale Kanunu'nun çıkış tarihi de 2005 yıldır. Pek çok konuda hukukta, demokraside Avrupa Birliği standartlarını yakalama yönünde önemli adımlar atılmıştı. Ama o rüzgarla o gün yapılan doğru işler sayesinde Türkiye hem milli gelirini arttırdı hem dışarıdan aylık, yıllık 20 milyar doların üzerinde doğrudan yabancı sermaye çekmeyi başarmıştı. Bugün pek çok bankanın sahibi yabancı şirketler. Yine özelleştirme ihalelerine, TMSF'nin ihalelerine, hatta özel şirketlerin ortak olarak dışarıda yaptığı arayışlara dünyanın devlerinin birer birer talip olduğunu, akın ettiklerini gördük. Ama bu dönem geride kaldı. Ne zaman ki Türkiye önce 2017 yılında Nisan ayındaki referandumda bu başkanlık sistemini, anayasa değişikliğini kabul etti ve 24 Haziran 2018'de yapılan Cumhurbaşkanlığı, Partili Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçiminde işte Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk turda Cumhurbaşkanı olarak seçildi ve ilk kabineyi kurdu ve o günden bugüne Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle meclisin artık noter makamı, noter tasdiği için kullanılan bir araçsallaştırıldığı bir sistemi, bir rejimi yaşıyoruz. Ve Cumhurbaşkanı bir milli parkın sınırlarını daraltabiliyor, genişletebiliyor, özelleştirme kararları veriyor. İşte tank palet fabrikasının Türk Silahlı Kuvvetleri'nin zırhlı araç taşıtlarının tamiratının yapıldığı, obüs ağır toplarının imal edildiği, gece görüş türbinlerinin imal edildiği bir fabrikayı bilabedel BMC'ye 50 yıllığına, 45 yıllığına devredebiliyor. Ve yine Merkez Bankası Başkanı'nı görev süresinin öncesinde değiştirebiliyor. Merkez Bankası'nın yetki alanındaki fiyat istikrarının ondan alıp Fiyat İstikrarı Komitesi'ne, Hazine Bakanlığı'na bağlayabiliyor. Dolayısıyla bu tweet attığı için insanlar hapse atılıyor. O yüzden evet, Türkiye bunu başardı ama oradan artık o yörüngeden çok daha uzak bir noktadayız. Bugün aynısını yapmak ne kadar mümkün? Bozulan dengeleri yeniden düzeltebiliriz. Geçmişte nasıl yapmışsak yine yapabiliriz diyor Bülent Bey. Reform tecrübemiz var, kriz tecrübemiz var. Türkiye küçümsenemeyecek bir üretim gücüne sahip. Ama Sayın Eczacıbaşı da biliyor ki kendisi dahil ilaç şirketlerini Eczacıbaşı, babası Nejat Eczacıbaşı'ndan gelen ailece aslında eczacılık, farmakoloji ve Türkiye'de bu bilime yaptıkları hizmetlerle bilinen bir aile o sektörden çıkmak zorunda kaldı. Geçmişte Eczacıbaşı ilaç endüstrisinin fabrikası olan yerde şu anda alışveriş merkezi yükseliyor. Yani dolayısıyla Türkiye üretim gücünü, evet vardı. Türkiye üretimde, sanayide çok iyi gidiyordu ama özellikle son 10-15 yıldır üretimden, sanayiden çıkan, tarımdan çıkan, ithalata bağımlı hale gelen AVM ve rezidans ve villalarla büyümenin kalıcı bir büyüme olduğunu zanneden bir ekonomik modele geçti. Bunun için bankalar seferber edildi. Tüketim için işte herkesin cebinde 15-20 kredi kartı oldu ve harcadıkça harcandı. Borçlarımız, sadece kamunun borcu 2 trilyon, bakın 2 trilyon TL'yi aştı. Yani milli gelirin %60'ına yakın borç stoğu var kamunun. Şimdi diğer tarafta bu borcun %58'i döviz cinsi borçlar. İçinde bulunduğumuz şartların gerektirdiği ekonomik politikalar izlenirse ekonomide iyileşmelerin kısa sürede sağlanması mümkün. İş hayatımda 50 yıla yakın bir geçmişim ve tecrübem var. Bunun çok örneklerini gördüm. Ben de diyorum ki Bülent Bey, bu sefer yanılıyorsunuz. Çünkü tüketerek güdümlü faiz indirimleriyle körüklenen büyümek, körüklenen kredilerle büyümek, cari açık, yüksek dış borçtan başka ne getirdi? Türkiye'nin 430 milyar dolar dış borcu var ve sadece özel sektörün bir yılda çevirmesi gereken borç 180 milyar dolar, bankalar hariç. Şimdi sürekli bu borçlar yapılandırılıyor. Dolayısıyla işsizlik artarken sürdürülebilir kalkınmadan bahsedilemez. İşsizliği artıran bir büyüme büyüme değildir. Türkiye'nin geniş tanımlı işsiz nüfusu 11 milyona yaklaştı. İthalatı dönem dönem kısıtlamak çare değil. Yatırım iklimini iyileştirmenin olmazsa olmaz şartı hukuk reformu, eğitim reformu ve Türk lirasının müzmin çöküşüne çare bulunmasıdır diyorsunuz. Bülent Bey kirli ilişkileri gazeteciler değil, Sedat Peker ifşa ediyor. Dolayısıyla ama ve lakin bu söylediğinize ben de katılıyorum. Keşke <laughs> yatırım iklimi için, yabancı sermaye için olmazsa olmaz hukuk reformu Türkiye gerçekleştirebilse. Eğitim reformunda PISA uluslararası imtihanlarında Türkiye'de 40. 50. sıralarda, 60. sıralarda olduğu ortada. 64-65 ülke giriyor. Fende, matematikte okuduğunu anlama becerilerinde Öğrencilerimiz maalesef yerlerde sürünüyor. İlk 500'de üniversitemiz yok. İlk 700'de üniversitemiz yok. Üniversitelerimizde artık dünya çapında makaleler, üniversitelerimizin Ar-Ge merkezlerinde, teknokentlerde patentli ürünler geliştiremiyoruz. Dolayısıyla organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in ifşa ettiği siyaset, yargı, medya üçgeninde kirli ilişkilerle yüzleşmeden temiz bir toplum nasıl mümkün olabilir? Türkiye'yi kara para aklama merkezine dönüştürmüşler Bülent Bey. Mafyanın cirit attığı, kara para aklayanların ve uyuşturucu baronlarının yeni üssü haline gelmiş bir Türkiye sadece ekonomik olarak değil, ahlaken de çöküyor. TÜSİAD görmezden gelse de Türkiye AB değerlerinden son sürat uzaklaşıyor. Ne yazık ki bu kirli düzeni inşa edenlerin hedefinde 90'lı yıllarda olduğu gibi sizin de mensup olduğunuz Beyaz Türkler İstanbul sermayesi var. İşte kimlerin malı? İnan Kıraç'ın yaşadığı trajedi bir çökme değil midir? Sezgin Baran Korkmaz nasıl oluyor da bir anda İnan Kıraç'ın ortağı olarak karşısında çıkıyor ve hatta 45 milyon dolar bana borçlusunuz, bunu ödemezseniz sizi icraya veririm diyor. Sonra bunu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, saraydan birileri etkili ve yetkili zevat devreye giriyor. Yurt dışına kaçması karşılığında bu alacağından vazgeçiyor Sezgin Baran Korkmaz ve İnan Kıraç da bunu 6 milyon dolara çözdüm dese de gerçekte 45 milyon dolarlık bir alacak verecek davası olduğu ortada. İnan Kıraç ki Vehbi Koç'un kızı Suna Kıraç'la evli, Koçların damadı, Kıraç Holding'in yönetim kurulu başkanı ama gelin görün ki işte 1977 Kars doğumlu Sezgin Baran Korkmaz neredeyse İnan Kıraç'ın bütün mal varlığına çökecekmiş. Neyse ki bu kara para soruşturması Amerika'da açılmış ki Kingston kardeşlerle ortaklığı üzerine Amerika peşine düşmüş ki alelacele yurt dışına kaçması sağlanmış siyaset tarafından, hükümet tarafından ki Sedat Peker 4 Aralık'ta Süleyman Soylu ile İçişleri Bakanı ile görüştüğünü söyledi Sezgin Baran Korkmaz'ın ve 5 Aralık'ta yurt dışına çıktığını artık Sağır Sultan duydu. En son Avusturya'da yakalandı ve orada şu anda tutuklu, 40 gün boyunca orada kalacak. Türkiye iadesini istese de iade edilip edilmeyeceğini de Amerika belirleyecek. Bakın TÜSİAD bu olup bitenleri görmezden gelse de Türkiye Avrupa Birliği değerlerinden uzaklaşıyor. Dolayısıyla Boydak ailesinin mallarına çöktüler. Bakın mafya cirit atıyor. Boydak ailesinin mallarına çökenler işte Hacı Boydak, Şükrü Boydak, Memduh Boydak şu anda 4-5 yıldır hapisteler. Türkiye'nin en önemli sanayi kuruluşlarını bünyesinde barındıran bir holdingin 3 yöneticisi şu anda 4-5 yıldır hapiste, 6 yıl olacak hapiste ve hangi kara parayı aklamışlar, hangi vergi borcunu devlete vergi kaçırmışlar?
Tek bu şekilde bir rapor yok, bir mahkeme kararı yok. Ama gelin görün ki şirketlerini kayyım yönetiyor, TMSF Başkanı Muhittin Gülal yönetiyor ve orada kendileri bile kendi aralarındaki hırsızlıkları şimdi Güzel Dülger, bir dönem orada yönetim kurulu başkanı olarak görev yapan Abla Güzel Dülger açık ifşaatta bulunuyor. Diyor ki resmen diyor ilk Ertunç Laçinel denilen CEO 20 milyon euroluk dolandırıcılık için Slovakya'da gitti, şirket kurdu. Paraları bu şekilde Muhittin Gülal'la ben bunun üzerine gittiğim için Muhittin Gülal beni görevden aldı. Onlar yine düzenini devam ettiriyordur. Şimdi böyle bir kirli düzende iş adamlarının Zorlu Center'da senin hakkında soruşturma var, şu soruşturmayı kapatırız, şu kadar ödeyeceksin denildiği bir yerde hangi reform, hangi hukuk, hangi adalet Bülent Bey? Türkiye bu yüzden bu dönemde bunun içinden çıkamaz. Bakın milyarlarca dolar şirketlerine çökülen Memduh Boydak ile Mustafa Boydak TÜSİAD üyesi olduğu halde başka mahalleden denilerek yapayalnız bırakıldı. Sarı inek hikayesini bilmiyor olamazsınız. Reform var mı ki eksiksiz ve kararlılıkla uygulanabilsin? Kurumsuzlaşma kamu ve toplum düzenini yerle bir etti. Hepsi mazide kaldı. Keşke haklısınız diyebilsem Bülent Bey. Örnek olarak gösterdiğiniz 2000'li yıllardaki Merkez Bankası bağımsızlığından eser kalmadı. Avrupa Birliği'ne uyum reformları hoş bir hatıra olarak kaldı. Hepsi bir tarafa, siz dahil herkes sıradan bir eleştiriyi bile dile getirmekten endişe ediyorsunuz. Keşke haklısınız diyebilseydim. Fakat bu sefer fena halde yanılıyorsunuz. Birbirinden renkli sesler kısılırken sessiz kalmanın bedelini hep birlikte ödüyoruz ve ödemeye devam edeceğiz. Keşke buradan bir dönüş olabileceğine dair bir ümit ışığı olsaydı, tünelin ucunda bir ışık görünseydi Bülent Bey. Ancak önümüzdeki günlerde nasıl bugün 2 yıl öncesini, 3 yıl öncesini, hatta ya bu demokrasi açısından yeterli değiliz noktadaki günlerimizi bile arıyorsak, askerlerin 12 Eylül 1980 darbesini yapan askerlerin hazırlattığı anayasadaki temel hak ve hürriyetlere bile hasret kalmışsak, yarın daha sonraki günlerde mülkiyet hakkı, ifade hürriyeti, basın hürriyeti ve diğer konularda bu günleri de arıyor olacağız. Bu yüzden maalesef fena halde yanılıyorsunuz. Keşke haklısınız diyebilseydim Bülent Bey. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Bu tatil serisine devam edeceğim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayın lütfen. Bana videonun hemen alttaki katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.